Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival'ın beşinci bölümündeyiz. En son dördüncü bölümü madende bitirmiştik ve yirmi üç tane elmas bulmuştuk. Hala oradayım. Daha elmas çıkabilir, o yüzden biraz daha bakacağım. Eşyamız var, demirimiz var. Niye bakmayayım? Gereksiz şeyleri bir atayım. Bu arada siz de aşağıdan abone olup like atın. altı yüz abone olacağız. Lütfen. Ve sağ üstten çıkan eski videoya gidebilirsiniz. Önceki bölüme yani. Şimdi gereksizler ne? Şu çakmakla yakayım. Bu gereksiz. Bu gereksiz. Karpuz tohumu kalsın. Yukarıda ekeceğiz. Ya da hadi onu da atayım. Buğday ekeriz. Tamam. Sandıktan bir şey almayacağım. Gidiyoruz. Sağ tarafa gideceğim. Çok creeper vardı burada. Ona dikkat etmem lazım. Demirimiz bayağı var. Bir stekten fazla galiba. Sen beni öyle öldüremezsin. Zombi nerede? Zombi sesi geliyordu. Su kovamız var. Aa, bloğumuz az ama. Bir dakika. Aa, okçu. Dur. Tamam. Şimdi ben buradan daha çok elmas bulurum eminim. Abi okçu. Nerede okçu? Düşeceğim aşağı. Buradan aşağı gideceğim galiba. İleri ileri nereye gideyim ya? Bilemedim. Eh, aman aman nereden geliyor lan o ok? Aşağıdan gelmiş, aşağıdan. Nerede? Ha, öldü tamam. Şu oku alayım. Çok tehlikeli şu an. Biri buradan ok atarsa direkt öldüm. Ve eşyalarım lava düştü, o yüzden. Buraya bir su koyayım. Aynen böyle ineceğim. Buraya atlarım. Güzel. Elmas arıyorum bu arada. İlk hedefim bir stek elmas yapmak. Bir stek elmas yaparsam zaten direkt yukarı çıkacağım. Çünkü elmas set ve elmas eşyaları yapmış oluyorum. Bu arada çok zor değil mağara? Hani bir kere Creeper'ı öldürdü de demir setimiz olduğu için o kadar da sıkıntı yok. Ama burada ölürsem büyük ihtimalle eşyalarımı geri bulamam. Buradaymış. Elmas, elmas gördüm. Harika. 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 Elmas, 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 elmas. Bir tane olsa da elmastır. Daha çok elmas bulacağım. Düşüyordum. Elmas. Lavın yanında çok elmas oluyor. Onu herkes biliyor şimdi. O yüzden lavların yanında dolaşacağım biraz. Veya lavın etrafında rastgele yerlerde elmas çıkabiliyor. Abi iskelet var orada, bir buraya bakayım. Aman düşmeyeyim oraya. Burada bir yerde daha çok elmas vardır eminim. Ama bayağı aramam lazım. Meşaleleri alayım ben. Elmaslar kalsın şurada. Bayağı demir var bu arada ama bir stek demirimiz var. Etrafta da var. Benim kalkanım vardı ama. Aa, büyücü galiba o. Aman bana atmasın şey. Büyü atmasın bana. Burada birkaç tane daha elmas olması lazım bence. Aldık zaten birkaç tane ama bence biraz daha var. İyi bari burada çok mob yok. Lava düşsem de altın elma yiyeceğim. Suyum var. Çok paniklesem bile direkt ölmem herhalde. Bir de lapis lazuli görürsem onu kazacağım. Onun altından çıkabiliyor. Büyülü eşya da yapabiliriz bu bölümde. Büyü kitabı nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum. Baltamız dayanacak bence. Okçu var, okçu var. At okunu. Creeper. Pis Creeper. Tamam, yetişemedi Creeper. Şöyle bir elmas gözcülüğü yapayım. Anca buradan iyi olur. Creeper git. Peki. Her yerden Creeper çıkıyor ya. Aynen, buradan etrafa elmas var mı diye bakacağım. Bence mantıklı. Creeper'ı bir aşağı atabilir miyim?
Sıkıntı yok. Şu sarmaşıkları elmas zannediyorum ya. Kalmadı mı elmas? O zombi nasıl geliyor buraya? Aa, üçlü elmas gördüm. Demek ki yukarıda da olabiliyor. Tamam, o üçlü elmasın yanına gidiyorum. Bir de lapislerin altını kazacağım. Okçu nerede? Burada bir yerde. Ha, orada. Atmayacak herhalde okunu. Dur, benim onu öldürmem lazım. Onu öldürmezsem çok sıkıntı olacak. Dur, onun yanına gidip öldüreyim. Tamam, öldü. Tamam, elmaslar şurada. Bayağı tehlikeli bir yerde bu arada. Benim şeye ihtiyacım var. Taşa. Biraz kazmam lazım taş. Çünkü taşım yok. üç tane taşım vardı. otuz tane falan lazım. Ve oradan bir iskelet bana ok atarsa büyük ihtimalle clutch yapmazsam ölürüm. Kovayla clutch hiç yapmadım ama yapabilirim belki. Bu kadar yeter mi? Elmaslar nerede? Orada. Yeter bu kadar. Şu an yaptığım şey bayağı tehlikeli olacak ama. Etrafta iskelet yoksa ki göremiyorum. Lava düşersem daha iyi. Düşme hasarı almam. Neredeydi abi elmaslar? Ben bir düş kanka. Aa, burada elmaslar, tamam. Aynen. Tamam, elmaslar burada. Lütfen dalmayın. Burayı kapatayım hatta. Meşale. Lütfen dalmayın. Elmas kaç tane olduğu hiç önemli değil. üç tane. Çok iyi. Şu lapisleri de kazacağım. Lapisin altından çıkabiliyor. Çünkü lapisli elmaslar aynı lavın etrafında falan doğuyor. İskelet yok değil mi? Bir kırayım şunları. Var mı elmas falan? Yok, tamam. Tamam, şu suya atlarım. Heh, burada daha çok elmas vardır. O kadar o kadar lav var. Heh, varmış zaten. Çok dikkatli bakmam lazım. Şöyle, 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 böyle, böyle, böyle. Daha düştüm. Nasıl yapacağız onu? Yine düştüm. Biraz daha taş lazım bence bana. Aa, yine düştüm. Ne oluyor? Nerede elmas? Kazamıyor muyum? Kazamıyorum. Taş lazım bir tane daha. Alayım taş. Ha, elmas orada. Bir tane daha elmas var orada. Dur, yerin altına gitmedi değil mi? Aldım, tamam. Orada bir tane daha elmas var. Taşlarla gideyim ben bir oraya. Kaç tane daha elmas gördüm. Ben şuraya bir meşale koyayım. Aa, bir tane daha var. Şansı bak. Şansa bak şansa. Bir tane daha. otuz tane elmas oldu. Bir de artıdan elmas zırhı falan var. Suyun altında olabilir mi elmas? Bir bakayım. Ay, burası nereye gidiyor böyle? Aa, elmas var, suyun altında da var. Tamam, artık suyun altına da bakacağım. Onu nasıl yaparım? Odunum yok. O yüzden kapı yapamayacağım. Ama kendimi bir yere kapatıp içerideki suyu alabilirim. O yüzden bunu bırakacağım şöyle. Sonra biraz daha taş lazım. Kendimi bir yere kapatacağım, sonra iç, içimdeki suyu alacağım. Şu taşları verin bana. Neredeydi o tam olarak? Burada, tamam. Güzel. Güzel yerdeymiş. Şu kapatacağım kendimi, sonra suyu da alacağım. Heh, aynen böyle. Su gelmesin lütfen oradan. Başka elmas yok değil mi? Yok, tamam. İyi, güzel yerde. Tamam, şimdi yukarı. Bence mantıklıydı yaptığım. Ne güzel iki elmas aldım. Oraya bir daha bakayım. Belki vardır tepede falan. Yok. O suyun altından da çıkabiliyor. Artık suyun altına da bakacağım. Yüzeyim şöyle. Bir tane daha gördüm. Bir stek elmas yapmadan çıkmayacağım buradan. Her yerde elmas var. Kaçtayım? Eksi yirmideyim. Aynı taktiği bir daha yapacağım. Elmas şuradaydı. Aa, onu nasıl alırım ben? Tamam, aldım içimdeki suyu ama. Ya oraya kazınca yine içerisi su doluyor mu? Ha, iyi bari. Buraya kazarsam dolar. Elmas neredeydi ya? Tam kırdım elması. Aldım. Başka var mı? Başka yoksa gideceğim de. Başka elmas var mı acaba? Tamam, burası. Aa, okçu var. Vay vay vay. Kaç tane okçu var lan orada? Tamam tamam. Dokunmuyor. Hadi. Oğlum, kaç tane okçu var burada? Göremiyorum da. Burada. Sen görürsün. Öldü. Şu zombiyi de yiyeyim.
Tamam, çürük et istemiyorum. Burada bence elmas var. Aha, değişik bir yere çıktı burası. Daha da yerin altındayım. Eksi ellideyim. Az daha kassam bedrock'a ineceğim. Neredeyim lan ben? Elmas varsa sıkıntı yok. Çıkışı bulurum ben. Maden de ne güzelmiş. Çok güzel maden yapmışsınız. Bistek Aa, elmas çıkıyor. Dur buranın diğer tarafına da gideceğim. Bir taraf daha gördüm. Aa, elmas var. Bir dakika. Elmas. Oo, daha daha çok elmas var. Bu elmasları almadan gidemem. Buradaymış elmaslar. Şunları bir kazıyım, yerden alırım. Tam gerek kalmadı yerden almaya. Buraya atlarsam iyi. Bir tane daha elmas var. otuz altı elmas oldu. Bir meşale. Çok güzel, çok güzel. Ne şanslı madene gelmişim. Alayım bunu da. O iki tane mi? Çok güzel. Şimdi su. Tam diğer tarafına gideyim bir. Burada kalsam da çok fark etmez ama. Nereden geldim, nereye gidiyorum ben? Okçu nerede? Okçu burada. Ok alayım. Kaç? on altı okum var. Okçu yukarıdan geldi. Burada gidiş var. Elmas gördüm. Gideceğim oraya az sonra. Şuraya bir su. Aynen böyle. Ben nereye geldim ya? İyi bir yere geldim gibi duruyor ama çok sakin. Dar yerlerden geçiyorum. Bedrock'a ulaşacağım gibi. Tamam, buradan yukarı. Aman dikkat. İskelet buradan geldi. Ben de büyük ihtimalle buradan geldim. Yarasayım. Şuraya bir su koyayım. Ne var orada? Geçebilir miyim şöyle? Burada elmas olabilir, bir bakayım. Görünürde bir şey yok. Her yerde elmas var. Tamam, çıkış bulamazsam yukarı doğru kazarım. Sorun değil. Heh, geldim yine aynı yere. Creeper. Creeper, nefret ediyorum. Kalkanımın kırılmasına daha çok var. Yemeğim bitmez diye umuyor. Ha tamam, daha çok var mı? Hayır, baltayı geri ver. Yakından iskelet sesi geliyor. Burada elmas olabilir, az daha bakacağım. Başka yok galiba. Hmm, yine aynı yere geldim gibi duruyor. Lav olan yere bir su koyacağım. Suyumu alayım geri. Heh, tamam, lav söndü. Küçük zombi var. Buraya gelemeyecek muhtemelen. Nereye çıkıyor burası? Elmas gördüm. O elması alırım çıkmadan önce. İki tane küçük zombi mi? İki tane küçük zombi. Tamam, bunları kılıçla hallederim. Gel buraya. Gir suyun içine. Ay çok gıcık. Ölmüyor da. Öldü. Diğeri de burada. O bana gelemeyecek zaten. Ama suyu aldıktan sonra gelecek. Ben bir öldüreyim de. Aa, geliyor. Öl. Öldü. Suyumu alayım. Ya da kalsın su. Elması alayım ilk önce. Aynen. O bir tane daha. Bir tane elmasım oldu. Şu suyumu alabilir miyim? Tamam, yakında yukarı çıkacağım. Böyle bir maden bulmuşum, bırakmam. Bistek alayım. Dur ben oraya çıkacağım. Bir şey var sanki burada. Hiçbir bir şey yok. Geldim o kadar. Hiçbir şey yokmuş. Az daha gideyim. Şöyle inerim ben buradan. Elmas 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 yok galiba. Aa, düşme hasarı yedim. Burada bir yerde elmas var da ben kaçırdım bence. Orası bir yere gidiyor. Kazmam da bitiyor, baltam da bitiyor, kılıcım da bitiyor. Aa, craft etmek için odunum da yok. Tahtam da yok, taşım da yok. O yüzden taştayım. Eksi yirmi dörtteyim. Bayağı bir taş kazıyım. Yukarı çıkarken de kazmam gerekecek. Bence bu kadar elmas yeter gibi ya. Çubuğum yok çünkü demir kazma yapamıyorum. Yukarı çıkamazsam sıkıntı olacak. Buradan ben geçeyim şöyle. Umarım bu önceki bulduğum yerdir. Ama hiç öyle durmuyor. Hem de hiç. Meşale, lapis lazuli, büyülü kitap alamıyorum bir dakika. Bırak bir şeyleri. Cidden çubuğum yok ya. Aldım büyülü kitabı.
Girdap iki. Hadi altı ekmeği feda ediyorum. Okum var bu arada. En kötü kalkanım var. Elimle vurarak da öldürürüm kalkan varken. O ses ne? Abi bir tane daha. Elmas yok. Bayağı bir meşale. İsim etiketim var mı? Yok, bırakmışım, koydum. Ne ki bunlar? Parlayan meyve. Creeper git. Allah aşkına git. Lan git. Heh, bence burada elmas var. Ha, geri geliyorlar. Demir varmış. Altın elma çok güzel. Altın elma var. Ray almayacağım. Redstone almayacağım. Meşale alacağım. Tam altmış dört meşalem var. Buradan elmas da çıkar bu arada. Tamam, azıcık elmas bulayım çıkacağım. altmış dört o kadar da lazım değil aslında. Ben kötü bir şey yaptım. Çok kötü bir şey yaptım. Bayağı kötü bir şey yaptım. Nasıl çıkarım buradan? Abi lav oradan da geliyor. O zaman tek yol buradan oraya kazacağım. Ve kazmam bitecek. Neresi orası? Ha, lav orada mı? Abi kazmam bitiyor. Tamam, lav burada. E, atlayacağım buraya. Ben yukarı gideceğim. Yeter. Lav gitsin. Ben yukarı gidiyorum, yeter. Yeter, kazmam bitti. Bitti, kazma kalmadı. Ama hala bakasım var. Yo, kazma ucundan kalmış. Hayır. Dörtlü elmas buldum ama. Abi bu ne? Kazmam bitiyor ama. Kazmam biterken mi çıktınız önüme? Tam çıkıyorum artık yukarı. Bitti, kazma kalmadı. Çıkış nerede olabilir? Yukarı doğru gideceğim. Bir yol vardır. Aşağı gitmeyeceğim. Yukarı giden bir yol lazım. Tam spawner var. Creeper sen nasıl girdin buraya? Orada bir şey yok. Gitmeme gerek yok. Geri gideceğim. Örümcek git. Git git git. Aa, yukarı giden bir yol lazım. Acilen. Evet, örümcekten koşarak kaçacağım diyecektim. Yok, kaçmayacağım. Öl. Yukarı kazarak gidemem, bunu biliyorum. Yol buldum zaten. Örümcek öl. Ekmek. Kazma bitiyor. Neredeyse hiç kazmayacağım artık. Çünkü burası bayağı çıkmaz duruyor. Geldim yola, geri mi gideyim? Hiç aşağı gidesim yok var ya. Burayı tamamlayayım. Ya git. Git. Çıkış yolu ya. İskelet. Git abi. Gelme. Mecbur ben geleceğim oraya. Zombi git. Git. La git. Kılıcım da bir çeken. Abi Creeper. Tam örümceğin yanından gideceğim. Olmuyormuş. Çok kötü bir durumdayım. Aşırı kötü. Yardım edin. Nereden çıkılıyor? Hadi aşağı gideceğim. Sonra geri yukarı çıkarım. Lav görsem bile mutlu olurum şu anda. İlk burada buldum, buldum burayı. Ama bulduğum yer neresiydi benim? Kırıl artık. Galiba buradan. Kılıcım bitiyor lütfen. Aha gelme. Abi burası ne böyle ya? Kazmamın biteceği zamanı mı buldu? Gel zombi gel. Ne var abi orada? Ben oradan gelmedim eminim. Kovayla öldürürüm seni. Peki. Buradan mı geldim acaba? Nereden geldim ben? Oraya yakındım. Yukarı gidiş yolu buldum. Nereye çıktı önemli değil. Çünkü yukarıda odun var. Ağaç var. Yukarı yukarı yukarı, sadece yukarı. Sınırsız meşalem var neredeyse. İskelet git. Git Allah aşkına git. İskelet git, şu an çok mutluyum, git. İki tane mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni bir yalnız bırakın. Hayır abi, öleceğim. Bak iskelet. Baltam da bitiyor. Her şeyim bitiyor, bana dokunma. Artık yani. Tamam. Elmas görürsem almayacağım. Maalesef. Yukarıda suyla çıkmaya çalışacağım. Olabildiğince. Ve baltayla değil okla öldüreceğim. Hani böyle. Böyle öldüğü gibi. Aa, su yukarı çıkıyor. Su yukarı çıkıyor. İskeletler var. İskeletler ok atıyor. Yukarı yukarı çıkmak istiyorum hadi. Nereye çıkmış olabilirim ben şu anda? Kaçtayım? on sekizdeyim. Gideyim bakayım. Bloğum var. Aa, ışık var orada. Bence kötü bir yere çıkmıyor. Evet, bence gayet iyi bir yere çıkıyor. Allah'ım! Sonunda! Nereye çıktığımı hiç bilmiyorum ama sonunda. Oo, güneş ışığını görmeyeli bayağı oldu. Sonunda. Balkabağıyla köyün yönünü bulabilirim köyü bulamazsam şu anda. O hiç umurumda değil. Her şey üstümde zaten. Neredeyim ben? Ve nereden geldim? Nereye gitmem lazım? Hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Ama madenden çıktım. Evi kaybettiysem bir tık üzülürüm ama. Dağ var burada. Benim evin orada da dağ vardı. O yüzden büyük ihtimalle çok kötü bir yerdeyim. Dağın tepesinden bakacağım. Orada olabilir evim. Bir saniye. Bir yukarı çıkayım. Yukarıdan bakmak daha iyi olur. Aa, sakura ağaçları. Heh, sonunda. Buldum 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 buldum. Harika harika harika. Sakura ağacına da bakabilirim artık. Çok açım. Ağaçları kesmeyeceğim. Çok güzel duruyor. Lütfen bir tane köylü göreyim. Evim diğer tarafta mı acaba? Galiba öyle. Kayığımız bile var. Kayıkla gideceğim. Çok güzel, çok güzel. Kayık clutch deneyeceğim. Bir daha denemeyeceğim. İnek falan var da gerek yok. Ekmeğim var yeterince. Evin oradaki buğdaylar da kesin büyümüştür. Yatağımı bile almamışım yanıma. kırk altı tane elmasım var. Set yapmak için yeterli. Evim nerede tam olarak acaba? Unutmuş olabilirim bir tık ama evimi kaybetmeyeyim. Bir dakika daha çıkayım. Gece olursa sıkıntı olacak çünkü. Evim nerede? Bir dakika, dağın tepesine çıktım da evim nerede benim? Köy burada. Ha, evim orada. Evet. Evet, ev burada. Öleceğim bir dakika. Aynen eşek. Önce bir daha madene inmeye gerek yok. Ender gözünü nasıl toplayacağız bilmiyorum ama. Kayık. Ev. Ev, ev, ev. Evin kapısı açık kalmış. İçeride zombi olabilir. Nasıl kapıyı açık bırakıp giderim ben? Evet, eşyaların canı yüzde beşten bile az. İçeride zombi yok. Kapılar kapalı. Hala büyümedi mi bunlar? Daha ne kadar geçecek? Şimdi. Of. Zümrütü bırak. Lapis lazuli'yi bırak. At etiketini bırak. Elmayı bırak. Demiri pişir. Demirler pişsin. Kömür var. Elmasları da bıraktım. İpi bıraktım. At zırhlarını bıraktım. Eğeri bıraktım. E, e, aynen. Lav kovasını bıraktım ve sandıkta oldu. Büyülü kitap, büyülü kitap. E, nasıl yapacağım? Büyü masası nasıl yapılıyor? Ne lazım büyü için? Büyü şeyi için. Bunlar kızıltaş. Hiç çöl biyom bulmadım bu arada. Büyülü kitap için bayağı eksiğimiz var demek. Demirler de oluyor. kırk altı tane elmasımız var. Şimdi bu elmaslarla ilk önce elmas balta, elmas kazma yapacağım. Kılıç demirden kalsa da olur. Bize birazcık odun lazım. Burada var mı? Yok. Bu baltayla azıcık odun kazayım. Ama uyuyayım ilk önce. Uyudum. Uyandım. Yemek.
Evin kapısı açık kalsın. Zombiler yanıyor. Huş meşe fark etmez. Çubuk yapacağım sonuçta. Baltam kırılana kadar. İki tane demir balta kırdım toplam. Çubuk alayım. Bir daha çubuk. Yumurta. Aa yumurta. Aa çiftlik yapacaktım. Yumurta at. Yumurtadan tavuk çıkabiliyordu. Tamam aldım bunları. Gideyim geri. Ev güzel duruyor bence. Şimdi bunlar bitti sayılır. Bistekten fazla demirimiz var. Şimdi elmas baltayı neden yapamıyoruz? Çünkü elmasımız yok. Elmas at zırhımız var bu arada. At sahiplenirsek elmas at zırhı koyacağız. Şimdi elmas göğüslükle bu göğüslüğün farkı ne? Ha, iki daha fazla. O zaman yapıyorum. İlk önce elmas kazma, sonra elmas balta. Çubuğumuz yokmuş. Elmas balta çok güzel. Elmas göğüslük, elmas pantolon tozlukmuş. Elmas miğfer ve elmas çizme. Daha on altı tane elmasımız var. Tak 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 tak. Giga chat. Tak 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 tak. Artık elmas zırhımız var. Elmas baltamızı da alalım bu arada. Elmas zırhımız var. Çok güzel. Bir tane de demir kılıç yapayım. Demir kılıç. Tamam, demir kılıç yeterli. Yemek. Evet, bu video buraya kadardı. Beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atın. Ve abone olun yanındaki bildirimleri de açın ki diğer videolardan haberiniz olsun. Bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan yorum kısmına devamı gelsin yazabilirsiniz. Şu anda Minecraft serisine öncelik veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.